Hiç düşündünüz mü? Önceden zorlanarak işlenen günahlar sonrasında nasıl kolayca işlenir hale geliyor? Bunu iki bin on altı yılında İngiltere'de University College London'daki bilim insanları da merak etmişler ve bu konuyla alakalı bir deney yapmışlar. Katılımcılardan bir kavanozun içindeki bozuk paraları tahmin etmeleri söyleniyor. Ama gelen kişilere çıkarları doğrultusunda bu tahmin ettikleri paranın rakamını daha yüksek söylemeleri isteniyor. Bu esnada da bu kişilerin beyinleri M R cihazlarıyla takip ediliyor arkadaşlar. İlk yalan söylediklerinde beyinlerindeki amigdala bölgesinde aşırı bir aktivasyon olduğu gözüküyor. Ama bu kişiler yalana sürekli devam ettikçe bu aktivasyonun giderek azaldığını ve bu yalanın çok daha rahat olduğunu gözlemliyoruz. Ve bu durumu da ormanda sıkça yürüdüğümüz bir patika yola benzetebiliriz. İlk başlarda oradan geçerken zorlanırız. Orada bizim için engeller vardır, dikenler vardır. Ama ne yaparız? Biz oradan sürekli gittikçe o dikenlerin üstüne basarız, onları ezeriz. Oradaki toprak sertleşir, oradaki otlar sertleşir ve artık oradan gidip gelmemiz bizim için rahatlaşır. Aynı şekilde beynimize de bir davranışı her tekrar ettiğimizde oradan sorumlu olan sinirler aktivite olur ve aralarındaki bağ kuvvetlenir. Bu da ister namaz kılmak gibi iyi bir alışkanlık olsun, isterse yalan söylemek gibi kötü bir alışkanlık olsun. Kısacası başlangıçta bilincinde olduğumuz ve zorlanarak yaptığımız bir davranış zamanla bizim için otomatikleşiyor ve artık onu hiç düşünmeden yapmaya başlayabiliyoruz. Bu arada bütün bunları anlattım diye lütfen içinizde karamsarlığa düşmeyin. Evet, İşlediğimiz günahlar yüzünden kalbimiz simsiyah kömür gibi kararmış olabilir ama bu eskisine dönmeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. Hatta bunu ben değil, bunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Diyor ki kul bir günah işlediğinde kalbinde siyah bir leke oluşur ve bu kul günah işlemeye devam ederse o siyah leke kalbini istila etmeye devam eder. Ama bu kul Allah'a yalvarır, yakarır, günahlarından pişman olur ve tövbe ederse kalbi cilalanır ve silinir buyuruyor. Yani tertemiz olur buyuruyor. Ve son olarak şunu da asla unutmamızı istiyorum. Küçük bir delik koca bir gemiyi, gözümüzle dahi göremeyeceğimiz küçücük bir virüs yiğit bir pehlivanı, hiç önemsemediğimiz o harama nazar veya küçümsediğimiz o günahlarda ebedi hayatımızı mahvedebilir. O yüzden bu videoyu kapattıktan sonra çok geç olmadan Allah'a yakaralım, yalvaralım ve günahlarımızdan tövbe edip onlardan dönelim inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.